Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün böyle kendimi göstererek bir giriş yapmak istedim. E, biliyorsunuz e, kızımızın cinsiyetini öğrendik. Yani kız olduğunu öğrendik. Ve e, annemlere de bunu böyle biraz daha sürpriz yaparak söyledik. Burak yani öncesinden söylemedi. Ve tepkilerini de videoya çekmiştik. E, o tepkilerini şu an bu videoya koymak istiyorum. Ondan sonra günlük vlogumuza devam edelim istiyorum. E, o zaman size iyi seyirler. E, sonra tekrar görüşürüz.
Havuç vereydiniz oğluma da hiç olmazsa.
Kız ana, kız ana bırak şimdi havucu.
Ee,
Bırak şimdi size cinsiyeti söyleyeceğiz. <laughs>
Evet anne, sen sen ne hissediyorsun?
gel hadi. Vallahi yeter artık söyleyin.
Anacığım tahminleri alalım, tahminleri.
Meraklı meraktan şişti karnım.
Tahminleri alalım.
Kız. Kız mı?
He?
Gülüyorsunuz çünkü. Kız.
Ne alakası var? Ben er- erkek olsa da güleriz yani. Siz ne tahmin ediyorsunuz?
Ee, ona da Hayır hayır. Yani şu an böyle. İşte o yüzden ben seni attığın storyleri izledim de kestiremedim. Sen kıza da gülersin, oğlana da gülersin.
Ee, hepsine gülerim tabii. Ne var? Hepsi evladımız.
İkisine de memnun olursun ya.
Evet, şimdi anne bak şurada iki tane balon var.
Evet.
Birazdan bir tanesini çıkaracağım. Gösterdiğim kalacak.
Yani gösterdiğin mi olacak? Kız mı?
Evet. <laughs> Kız geliyor kız. Elhamdülillah. Ha? Ne?
Allah'ım Rabbime şükürler olsun.
Evet.
Yeter. Gelsin yeter. Bir kız bir de oğlan, Allah sağlık sıhhat versin.
Enisan. Heh. Bir tane.
Ben diyordum.
Heh.
Habire bayılıyor. Bu aynı dedim, bu kız bunun bayılışları.
Evet. Cadaloz geliyor Enise Hanım bir tane. Yegen geliyor sana.
Evet.
Gelsin, gelsin. Sen abimi olacağım.
Evet.
Kurban olurum seni verene yaradana.
Vallahi bugün Aylin Hoca söyledi ana. Beyza da yan odada, tamam mı? Ben böyle bir sevindim, böyle bir şey yaptım. Ulan dedim inşallah duymamıştır dedim. Aylin Hoca da sessiz ol bırak.
Yok yok, Serap Hanım da benimle sürekli sohbet ediyor.
Sohbet ediyordu. Ben.
Ya ben var ya size bir şey diyeyim mi? Ben storylerinize bakıyorum. Burak'ın elinde balonlar. Yüzüne bakıyorum. Hani belki bir tane yakalarım.
Yok yok, hiç sıfır.
Hiç. <laughs>
Sıfır.
Ondan sonra dedim yok, Burak oğlan da olsa gülecek, kız olsa da gülecek.
Evet. Evet.
Ama bu bir mil, mil saniyelik bir şey bekledim ama hiç taktırmadım. Çok fena.
<laughs>
Evet.
Vallahi laktozdan değil, ha bu meraktan şişti karnım.
Oy canım benim.
Babanız da beni aramış, ne var Ne var dedim.
Şimdi aray arayayım bir.
Dünkü yemek var dedim.
He.
Onu sormuyordum dedi. Torun ne olacak dedi. Vallahi bilmiyorum eşim dedim.
Alalım mı babamı da görüntüye?
He?
Sakın söylemeyin, gene gösterelim he.
Dur dur.
He tamam.
Babamı babamı da alalım.
Dur ben alayım mı babanı?
Dur ben aldım ben aldım.
Sesini mi alacağım?
Ana dur.
Anneannem kurban verene yaradana.
Ha.
Sonra yüzü mü değişti? Bugün bana değişik geldi benim yüzüm.
Uykusu geldi anneannesi, uykusu.
<laughs>
Minyatür bebeğim benim.
Evet. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Baba tahminini alalım.
Benim tahminim her zamanki gibi.
Erkek mi?
Mavi.
Göster Beyza.
Şimdi baba iki tane balon var. İkisini de gösteriyorum sana. Kameradan çıkardığım, yani şöyle çıkardığım değil de gördüğüm cinsiyet olacak.
He, hadi.
Evet. Babam babam diyor ne diyor bu?
Kız.
Anlamadım ki.
Kız torun geliyor kız.
Kız kız.
Ay maşallah.
<laughs>
<laughs>
Rabbim sağlıklı, huzurlu, mutlu.
Amin inşallah babam.
Amin.
<laughs>
Amin. Salih, salih evlat
İnşallah.
Dualarınızla inşallah.
eylesin inşallah.
Dualarınızla. Canlarım benim.
Salih evlat eylesin. Benim Eymen'imi de salih evlat eylesin.
Oğlum.
Kurban olurum verene
Amin.
Amin.
yaradana. Sen abi mi olacaksın?
Bak dedeyle anneanne.
He? Ahmet'le Beyza gibi mi olacaksınız siz
Evet.
He?
şişeceler?
Biraz tersi olacak.
Evet.
Abi kardeş.
Olsun. Olsun.
Anne.
Benim oğlum minyatür bebe.
Güzeller, ben çalışıyorum.
Tamam babacığım, kolay gelsin.
Ana kurban.
Çok öpüyoruz babişkom. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet.
Ee, bayılmaları ondan hep.
Evet.
Canım benim.
<laughs>
Anam. Kız ben ikisini de alırım boynuma yatarım kız.
Ya.
Abla.
Heh.
Efendim?
Anam. Abla tokalarım var ya, tokaları artık.
Ben de şimdi sana onu diyecektim.
Artık
Evet.
İlk tokalar teyzesinden.
böyle koca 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 koca.
Evet.
Ben işte bantlar diyordun Beyza, eğer olursa kızım olursa böyle alırım diyordun işte bantlar.
Bol bol fiyonklar.
Fiyonklar fiyonklar.
<laughs>
Ha? Kokoşlar kokoşlar.
Evet. Çok şükür Rabbim nasip etti.
Anneanne.
Oh elhamdülillah.
İkisini de tadacağız inşallah.
Rabbim sağlıkla, saatle, hayırla gelmesini nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin. Ama Ayşe abla da dedi biliyorsunuz mu? Kız olacak.
Ah Ayşe ablam ne derse çıkıyor.
Ya Ayşe ablam kazanı bile ördü yolladı.
<laughs>
Evet. Ondan sonradan da ben bayılmasından habire bayılıyor ya her gün.
Evet.
Dedim yani ben bir kızlarda böyle oluyordum. Oğlanda hiç olmadım yavrum Ahmet'im de.
Ya. Vallahi ben de bilmiyorum.
Anneanne.
Çok hissiyatım hep kızdı ana. Rabbim nasip etti. Vallahi.
Babanın duası direkttir. Direkt Allah'a.
Hey gidi be. Hey gidi.
Ee, oy kurban olurum sizlerin yerine yaradana.
Vallahi. <laughs>
Ay ne güzel bir kız bir oğlan kurban olurum sizlere.
Eyvallah.
Vallahi. <laughs>
Anacım benim.
Çok güzel.
Tut bakalım.
Kendine iyi bak, dikkatli bak yavrum.
Tamam gülüm benim. <laughs>
Yorma, bırak. Eğer pislik götürse götürsün.
Evet, merak etme, onlar şey değil, sorun değil.
Kendine, e, kendine iyi bak. Canının kıymetini bil.
Gel baba.
Evet.
Gel baba. Gençler, annemlerin tepkilerini izlediniz.
Nasıldı ama?
<laughs> Çok güzeldi değil mi?
<laughs> Annem zaten ya kusura bakma lafını kestim.
Evet. Estağfurullah canım.
Çok sevindi. Hani hep diyordu ay bir oğlan var bir tane de kız olsun hani tam olsun falan diye.
Kız olsun diyordu değil mi?
Açıkçası ben de hani hissiyat olarak erkek hissettiğim için hani e, ben de kız olunca aşırı şaşırdım ve çok mutluyum bir kızımız olacak.
Evet. Ben hep kız hissediyordum. Hatta Beyza'ya diyordum ki ya kızımız olacak, kızımız olacak diyordum. Ama gerçekten hissettiğim için yani böyle hani kız olsun hissettiğimden değil, erkek de olabilirdi ama hep öyle hissediyordum ve gerçekten de öyle oldu.
Ya mesela evet. Bana da mesela ne yazan oldu biliyor musun? Böyle birkaç yorumda cinsiyet patlatmadı.
Ne oldu?
Ay Beyza yazık, erkek istiyordun kız oldu.
Aha, ne alakası var sanki?
Hayırlısı olsun. Ben nasıl ama inanın çok şaşırdım. Çünkü e, sanırım yani birçok kişinin hayali bir kızım olsun, bir oğlum olsun.
Evet.
E, ben sadece hissiyat olarak hamileliğim çok ayrı gittiği için erkek hissettim.
Onlara göre demek ki öyle ki öyle yazıyorlar yani.
Yani ne bileyim ben hani hissettiğimi söyledim ama hani bu hemen sen erkek istiyorsun algısı <laughs> oluştu.
Evet. Aman boş ver sultanım. Biz hislerimizi söylüyoruz.
Ama inanın çok mutluyum. Yani bir kızımız olacak, bir oğluşumuz var ve abi olacak.
Evet.
Bilmiyorum. Çok acayip değil mi?
Ay babam. Eymen Buğra'yla çekilmek istiyorum şu an.
Bir de aile olarak da şunu da söyleyebilirim. Evet, ben yanında duruyorum bu arada.
Evet.
<laughs> Aile olaraktan şöyle söyleyeyim, hep alışmışız ilk önce ilk evlat kız diye, sonra erkekler geliyor.
Evet.
Şimdi bizde erkek sonra kız olunca ayrı bir böyle değişik oldu.
Evet. Bir abimiz olacak inşallah. He babam, abi mi olacaksın sen?
Evet. Bu arada burnunu falan çarptı.
Oh.
Zaten birkaç videoda söylemiştim.
Evet evet, onu görmüşsünüzdür daha önce zaten. Şimdi evet gençler, zaten biz o videoyu cinsiyet partisini yaptığımız gün çekmiştik.
Aynen.
Şu anda Ramazan-ı Şerif'teyiz.
Babamın tepkisi de efsane.
Değil mi?
Babam da ilk öğrendi. Direkt dedi bu da erkek dedi.
Bu da erkek olacak dedi. Öyle hissediyordu.
Evet hani hani bir insanın bir şey hissetmesi hemen isteme anlamına gelmiyor işte.
Evet.
Ama babam da erkek hissedip kız olunca nasıl şaşırdı.
Çok sevindi. Nasıl sevindi ama canım ya.
<laughs> Nasıl sevindi ya.
Öyle. Mihra aksamız inşallah is coming.
Is coming inşallah bakalım.
<laughs> Yavrum hayırla sağlıkla gelsin.
Amin inşallah.
Evet.
Düşünsene arkadaşlar, şimdi doktor yüzde doksan dokuz kız zaten dedi.
Aha.
Ee, biliyorsunuz Emel de hani adım adım annelik de kesin kız falan dedi. Neyse şimdi gidiyormuşuz çarşamba.
Bir de erkek çıkıyormuş. <laughs> Yüzde bir tutuyormuş.
Ben ona da sevinirim. Hiç benim için fark etmez.
E tabii canım. Hakkın hayırlı, sağlıklı evladımız olsun da gerisi önemli değil.
Evlat benim değil mi? Bana ne bana ne. Amin inşallah. Evet.
Canım benim. Evet, şu anda Ramazan-ı Şerif'teyiz. Bugün kaçıncı gün? Ben hiç saymıyorum ya.
Ben de saymıyorum.
Birkaç gün oldu.
beş olabilir. Evet. Şimdi gençler bugün size Özbek pilavı yapacağım. Ee, birazdan size bütün malzemeleri tanıtacağım ve yapın.
Evet. Aslında ben yapacaktım.
Evet.
Ama bugün böyle biraz kötü oldu. Aa, tamam bırakıyorum, ben almıyorum soda şişeni.
Babacığım az önce bir düşürdü. Allah'tan kırılmadı. <laughs>
E, ben yapacaktım ama bugün biraz kötü oldum arkadaşlar.
Evet.
Böyle bazen anlık olabiliyor. Burak da böyle bir hevesle ben baktım yapılışına, ben mi yapsam dedi.
Aynen ben bir yapayım dedim.
İyi dedim.
Bakalım inşallah güzel olur vallahi.
Sen yaparsın da olmaz mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Bu lafı hep sen bana diyorsun.
Aynen aynen. Başlayalım mı?
<laughs> Olur, başlayalım o zaman.
Hadi bismillah.
Wow, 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 wow.
Evet, şu anda kayıttasınız.
Wow.
<laughs>
Ama baksana bak nasıl susuyor. Wow, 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 wow.
Nasıl gülüyor yavrum benim. Kurban olurum seni bize veren Allah'a lan. He?
Lan.
Vallahi. Evet gençler, şimdi Özbek pilavı için e, ne deniyor hayatım? Malzemeler.
Evet.
Şöyle iki yüz mililitre sıvı yağ var. Etinizin oranına göre bunu arttırabilirsiniz.
Yani göz kararı da yapabiliriz.
Tabii göz kararı da yapabilirsiniz. E, et sotem var. Kuşbaşı da olabilir büyük ama et sote daha iyi olur. Şöyle soğanım var. Havucum var. Bunu bulyon mi deniyordu hayatım? Havuç.
Julie. Ne dedin?
Jülyen ha. Bulyon. <laughs> Jülyen tarzında keseceğiz. Ve pirincimiz var. İçine tercihen tuz zaten konuluyor ama tercihen karabiber, kimyon atabilirsiniz. Ete kimyon çok yakışıyor zaten.
Aynen.
Evet, şimdi ne yapacağım? Sıvı yağımı şöyle güzelce bir kızdıracağım. Kızdırdıktan sonra etimi içine atıp bir güzel on on beş dakika şöyle güzelce e, nasıl diyeyim güzelce pişireceğim yani. O sırada da malzemelerimi hazırlayacağım. Beraber yapımına geçelim. Evet, şimdi ocağımızı açalım şöyle dokuza. Sıvı yağımızı ekleyelim. Bu bir güzel kızsın. Ben bu sırada hemen etimi yıkayayım. Ne oldu baba?
Hemen buna ne yapıyoruz? Hop. Ah. Ne yapıyoruz? Hop. <laughs> Hop. Eymen Buğra hop.
Şimdi yağım kızarken biz bir yandan e, doğrama işlemlerine başlayalım gençler.
Gençler, yağım güzelce kızdı. Etleri attım. Etleri atar atmaz karıştırmayın. Şöyle bir güzel mühürlensin her tarafı. Sonra şöyle güzelce karıştırıp bırakabilirsiniz. Şöyle bir on dakika falan bırakacağım ben. on on beş dakika durabilir. Güzelce pişsin. Sonra soğanlarımı katacağım. Soğanlarımı da bir güzel kavuracağım. Ondan sonra peşine havuçlarımız gelecek. Evet, havuçlarımı da bir güzel böyle kavurdum.
Bu arada havuçları biraz fazla büyük yapmışsınız isterseniz.
Yumuşadılar. E, büyük yapmışım, aynen.
Aynen, birazcık daha şey küçük yapabilir.
Böyle ince kıyım yapabilirsiniz yani.
Aynen, boyutu yine iyi. Sadece biraz daha ince.
Evet. Şöyle bir çay kaşığı kadar salça koyacağım, renk versin diye. Bunu bir güzel kavuracağım. Şöyle kavururken hatta hemen şeylerimi de koyayım. E, tuzları, baharatlarımı da koyayım. Şöyle. Biraz tuz şöyle koyalım.
<laughs> Hemen burada. Evet, birazdan uyku saati.
Biraz, biraz karabiber ve kimyon. Şöyle salçamız da güzelce kavrulsun. Haydi bismillah. Şimdi bu suyun güzelce kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra pirincimi katıp karıştıracağım. Sonra yavaş yavaş derecesini düşürüp kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Evet, fokur fokur kaynamaya başladı suyum. Şöyle biraz kaynasın, sonra pirinçlerimi ekleyeyim. He baba. He babam, he baba. He babam, aşk babam.
Şöyle pirincimi attım. Bir güzel karıştırayım pirincimle beraber. Şimdi gençler yine fokur fokur şöyle bir kaynayacak. Sonra altını kısacağım. Ee, kapağını da şöyle hafif açık bırakacağım. Az kaynamaya başlayınca da tamamen kapağını kapatacağım. Güzelce pişmeye bırakacağım. Yemeğim şu anda pişiyor gençler. Bir yandan da salatayı hazırlayacağım. Ondan sonra
Eymen Buğra bu arada uyudu arkadaşlar.
evet, bıdığımız uyudu.
<laughs>
Minnoş minnoş uyuyor şu anda. Bizim de bir yirmi yirmi beş dakikamız kaldı iftara.
Valla bugün sendeniz.
Evet sultanım.
Vallahi ellerine sağlık.
Ne demek canım benim. Siz iyi olun da.
Canım benim.
Havuç da katacaktım değil mi?
Evet, havuç rendeleri.
Rendeleyeceğiz. Tamam.
İstersen kendini yorma.
Niye?
Öyle dedim.
Ya sultanım. Sen bu kasları görüyor musun? Rahat ol. Canım benim. Evet, salatamız da hazır gençler. Şöyle karıştıralım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
<laughs>
Sıvı yağımızı, nar ekşimizi koyduk, üzümlerimizi koyduk. Birazcık sarımsak koyduk. Ah bir de şey olaydı sultanım, neydi o bizim şey kurusu?
Ne kurusu? Yaban mersini yok.
Yaban mersini kurusu. O da çok yakışıyor ya.
Evet. Sonra ceviz, roka.
Çok tatlı bir tat veriyor. Of evet.
Ondan sonra sen tulum peyniri de seviyorsun.
Evet o. Aynen öyle.
Ya bu ne? Ellerine sağlık.
İşte bile de. Çok lapa oldu.
Beyefendi sonucu beğenmedi. <laughs> Ben beğendim.
Evet.
Çok güzel kokuyor. Sadece biraz fazla su koymuşuz ama açıkçası ben de çok kestiremedim ilk kez yaptığımız için. Hani pilavın zaten hani iki ölçüsü oluyordu da hani belki hani et ve e, havuç çok çeker diye biraz fazla koyduk ama bundan sonra ona göre yaparız. Bir kere daha deneriz haftaya falan.
Evet. Tamam.
O zaman tam yaparız inşallah. Ama görüntü şahane.
Hadi bakalım.
Bir de şöyle salata yapmış. Vallahi ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun canım.
<laughs> Deneyelim mi? Birazdan iftar açacağız.
Hı hı.
Denedikten sonra size nasıl olduğunu da bir de kendim söyleyeceğim. Şimdi kokusundan böyle söylemeyeyim.
Hı hı.
Deneyip de söyleyeyim bir de. Yarısına geldim bile. Şahane olmuş.
Ben de beğendim.
Vallahi ellerine <laughs> sağlık. Yani lapa olduğu halde bu kadar güzelse bir de hani bir sonraki yapışımızda kesinlikle daha güzel olacaktır.
İnşallah.
Açıkçası biz internetten tarife baktığımız için arkadaşlar böyle biraz şey oldu bize, nasıl diyeyim, tarife göre yapmaya çalıştık ama oradaki kişi bayağı bir bayağı birkaç kişilik yani bayağı yaptı.
Çok yaptım.
Biz de hani biraz böyle bazı şeyleri ona göre yaptık, bazı şeyleri ona göre yapmadık derken böyle oldu ama bir sonrakinde kafamıza göre mesela sıvı yağ o kadar eklemeyiz, suyunu bu kadar eklemeyiz falan. Ama sonuç muhteşem. Ben yani
Normalde benim pilavım tane tanedir.
evet bilirsiniz morali bozulmadı değil ama.
Bilen bilir yani.
<laughs>
Ne bileyim ama bu da yemek çok şükür.
Salata da muhteşem olmuş valla.
Hmm.
Tam sevdiğim gibi. Gerçekten beğendim. Biliyorsun aslında ben böyle bu tarz şeyler çok yemem ama muhteşem olmuş. Sen yap, ben her gün yerim.
Şifası sultanım.
<laughs> İftar sonrası ben. <laughs> Miniyim.
Ulan bütün gün yatıyorsun lan.
Ponçinin. Ne oldu? Ne oldu?
Çok tatlı ya. Gelip bütün gün sevdiriyor balım kendini.
Evet, sürekli kucağa yatıyor. Ee, bir türlü videolarda gösteremiyoruz işte iftar hazırlığı falan derken. Ne oldu? Ama minnoşlarımız her zaman bizimle. Bu arada pabuçları da dama atılmadı. Sadece videolarda çok göstermiyoruz.
Oo.
Ama bundan sonra yine gösterelim size bol bol çünkü merak ediyorsunuz.
Evet.
Hatta şey diyenler oluyor, acaba kedileri sahiplendirdiniz mi falan.
Tövbe estağfurullah.
Hayır. Öyle bir şey olamaz. Onlar bizim miniğimiz. Bu ne? Balım bu ne?
Bütün gün onları seviyoruz zaten.
Minik şişko seni. Göstereyim size.
Bakın bu da böyle kendi yerini buldu. Burayı yatak belliyor.
Çökertiyor orayı, yatıyor.
<laughs> Çökertiyor. Ben gün içinde düzeltiyorum, o çökertiyor. Şöyle göstereyim. Bir minnak da burada. Bir güzellik de burada. Işık tam açık değil ya, daha da bir kara kuzu oldu bu.
Zaten kara ışık olmayınca daha da kara oluyor.
Oy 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 güzelliğim güzelliğim. Ne oldu Badem? Ama içtin mi sen tabii? Ağız tadını da biliyorsun, ağız tadını da biliyorsun, keyfini biliyorsun. Sıcak kaloriferin üzerinde ah ah ah, değil mi? <laughs> Nasıl hemen kendini yalıyor. Elledim ya hemen ah hemen tikli. Tikli seni, balım da öyle. Ne yapıyorsun sen? Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi oturacağız, biraz keyif yapacağız. Eymen burada, şöyle göstereyim. Uyuyor minik bey. Öyle yani. Balım bugün ne bakalım, ne dersin? Neye karar vermek istersin?
Ne izleyelim babacığım bugün?
Umrumda değil, beni rahat bırakın. <laughs> Ama şu şuralara bakın. Şuralara bakın. Minnoş minnoş senin. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da artık burada kapatıyoruz. Umarız hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.